Vurdu Gol Oldu ekibinden herkese selamlar. Türk futbolunda yabancı kuralının tartışıldığı bu günlerde yabancı futbolcuların ligimize kattıkları değeri bir nebze olsun aktarabilmek adına sizlere Türkiye Süper Lig tarihinde en çok gol atan on yabancı oyuncuyu derledik. on. Musa Sow. Süper Lig kariyerinin dört sezonunu Fenerbahçe'de, daha sonra da bir sezonunu Bursaspor'da geçiren Senegalli golcü, Manchester United, Galatasaray, Feyenoord ve Beşiktaş gibi kritik maçlarda attığı röveşata golleriyle hafızalarımızda yer edinirken Süper Lig'de çıktığı yüz kırk yedi maçta attığı altmış yedi golle listemize onuncu sıradan dahil oluyor. dokuz. Filip Holosko. Listemizin dokuzuncu sırasında Slovak sağ kanat Filip Holosko var. İstanbul Büyükşehir Belediyespor, Çaykur Rizespor ve özellikle Beşiktaş'ta gösterdiği performansla dikkatleri çekmişti. Beşiktaş'ın yeniden yapılanma sürecinde kadronun daimi oyuncusu olan Holosko takımı sırtlayan adamlardan olmuş ve Süper Lig'de toplam iki yüz kırk bir maçta altmış sekiz gol kaydetmişti. sekiz. Elvir Balic. sekizinci sırada Boşnak sol kanat Elvir Balic var. Genç yaşta Bursaspor'da parlayan Elvir Balic, Fenerbahçe'de oynadığı dönemde pek çok büyük Avrupa takımının radarına girmişti. bin dokuz yüz doksan dokuz yazında yirmi bir milyon euro bedelle Real Madrid'in yolunu tutmuş ve çok uzun süre Süper Lig'in bonservis rekorunun da sahibi olmuştu. Real Madrid'de sık sık sakatlanmış ve şansı yaver gitmemiş olan Balic, daha sonra ülkemize dönerek Galatasaray, Konyaspor, Ankaragücü ve İstanbulspor formalarını da terletmişti. Elvir Balic, Süper Lig'de yüz doksan altı maçta attığı yetmiş golle listemizde sekizinci sıraya yerleşiyor. yedi. Edin Visca. iki bin on iki bin on bir sezonundan bu yana eski adıyla İstanbul Büyükşehir Belediyespor, şu anki adıyla İstanbul Başakşehir'de forma giyen Boşnak sağ kanat Edin Visca son yılların en istikrarlı oyuncularından biri olarak dikkat çekiyor. Ligimizin son şampiyonu Başakşehir'in en skorer oyuncusu olan Visca, toplam Süper Lig kariyerinde iki yüz altmış yedi maçta yetmiş altı gol atarak listemize yedinci sıradan dahil oluyor. altı. Bobo. altıncı sırada Brezilyalı santrafor Bobo var. Ligimizde Kayserispor, Alanyaspor gibi takımlarda da forma giyen Bobo, hiç kuşkusuz ki en verimli dönemini Beşiktaş formasıyla geçirmişti. Bobo, tamamen gol endeksli bir santrafor modeli olmasından dolayı kısa zamanda Beşiktaşlı taraftarların sevgilisi olmayı başarmıştı. Süper Lig'de oynadığı iki yüz üç maçta toplam yetmiş sekiz gol atmıştır. beş. Bogdan Stancu. iki bin on iki bin on bir sezonunun ara transfer döneminde Galatasaray'ın büyük umutlarla transfer ettiği Romen santrafor Bogdan Stancu, Galatasaray'da bekleneni veremeyince sırasıyla Orduspor ve Bursaspor'da oynamış, halen de Gençler Birliği'nde forma giymektedir. Yaklaşık on sezondur ligimizde top koşturan Stancu, iki yüz kırk üç maçta yetmiş dokuz gol kaydederek listemizde beşinci sıraya yerleşiyor.
dört. Andre Kona. bin dokuz yüz doksan üç doksan dört sezonunda Gençler Birliği'nin efsane başkanı İlhan Cavcav'ın ligimize getirdiği Kongolu forvet, adı zaman zaman üç büyüklerle de anılsa da Anadolu takımlarında oynamış ve Gençler Birliği kulüp tarihinin en golcü futbolcusu unvanına sahip olmuştur. Antalyaspor, Gençler Birliği, Diyarbakırspor ve İstanbulspor formaları giyen Andre Kona iki yüz otuz iki maçta seksen dokuz gol atarak listemizin dördüncü sırasında yer alıyor. üç. Mert Nobre. iki bin üç iki bin dört sezonunda Türkiye'ye gelen Brezilyalı santrafor Nobre ilk olarak Fenerbahçe'de oynamış ve gerek kafayla gerek zor şutlar atarak gol bulabilmiş örnek bir fırsatçı golcü olduğunu ilk sezondan ispatlamıştı. Fenerbahçe'nin yükselişte olduğu süreçte takımın gol yükünü sırtlanmıştı. İlerleyen yıllarda Beşiktaş, Mersin İdmanyurdu, Kayserispor ve Gençler Birliği formaları da giyen ve Türk vatandaşlığına geçtikten sonra aldığı ismiyle Mert Nobre şu anda Gençler Birliği takımının teknik direktörlük görevini de yürütüyor. Nobre iki yüz doksan maçta attığı yüz dokuz golle listemizdeki üçüncü sıranın haklı sahibi oluyor. iki. Elvir Boliç. bin dokuz yüz doksan iki doksan üç sezonunda Kızıl Yıldız'dan Galatasaray'a iki yüz elli bin euro karşılığında transfer olan Elvir Boliç kadroda yer bulamamış ve altı ay sonra Gaziantepspor'a transfer olmuştu. Gaziantepspor'daki yükselişiyle dikkat çekmiş ve bin dokuz yüz doksan beş doksan altı sezonunda Fenerbahçe'ye gitmiş ve ilk sezonunda kazandıkları şampiyonlukta takımın Aykut Kocaman ile beraber en golcü isimlerinden olmuştu. iki bin iki bin bir sezonunda Rayo Vallecano'ya giden Boliç daha sonra tekrardan ligimize dönmüş, İstanbulspor, Malatyaspor ve Gençler Birliği'nde forma giymişti. Elvir Boliç Süper Lig'de iki yüz seksen iki maçta yüz yirmi yedi gol atarak listemizin ikinci sırasına yerleşiyor. bir. Alex de Souza. Türkiye Süper Lig tarihinin en çok gol atan yabancı futbolcusu Alex, iki bin dört yazında Parma'dan dört milyon euro bedelle Fenerbahçe'ye alınmış ve Fenerbahçe tarihinin en şanlı günlerinde takımın liderliğini üstlenmişti. Brezilyalı on numara üst düzey maçlarda attığı frikik golleri ve ara paslarıyla şüphesiz lig tarihimizin en iyi yabancı futbolcularından biridir. Fenerbahçe'de üç defa şampiyonluk yaşayan büyük kaptan Alex, ligde oynadığı iki yüz kırk bir maçta yüz otuz altı golle pek çok forveti bile gerisinde bırakan bir performans sergilemiş ve listemizin zirvesine oturmuştur. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı günlerde. Hoşça kalın.